Selam arkadaşlar, insomniaTV kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Mafya'nın, e, Mafia ikinin üçüncü bölümü, pardon dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Hikaye devam et diyelim. Clement ailesi Alberto Clement liderliğindedir. Ve hızlı geçti, okuyamadım neyse. Dördüncü bölüm. Murphy Kanunu. Little Italy'ye on bir Şubat bin dokuz yüz kırk beş tarihindeyiz.
Oh, jeez.
Soğuk biramızı yudumluyoruz arkadaşlar.
Look at this. Didn't know Joe could even write.
We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight. Bring a piece and some lockpicks.
Freddy'nin mekanına bir silah ve maymuncukla, maymuncukla giderek Joe ile buluş. Bir de Freddy'nin mekanına gidiyor ama önce bir elbise giyelim. Böyle gidilmez herhalde. Don atletle gidilmez değil mi? Elbise dolabı nerede lan? Burası neymiş? Kitap. Kitap okuyamayız şu an. Ben kapıları açık mı bıraktım? Burasıydı galiba elbise dolabı. Aynen. E sürekli aynı elbiseyi giyiyorum ya. Işığı kapattık. Kapat. Biraz ses vereyim arkadaşlar.
Excuse me.
Şimdi arabamızı alabiliyor muyuz tekrar? Vay, burada polis geziyor. Polis mi bu? Konuşabiliyoruz mu? Evet.
What are you looking at?
Garaja bir gidelim bakalım. Araba verecek mi? Joe'nun arabalarından alabiliriz herhalde. Garaj boşmuş. Çünkü arabayı dün park edemedik. Şurada yan yatırmıştık. Bari orada duruyor mudur? Aynen, aracımız hala burada.
Hey, watch it.
<laughs> Ama şu hale bakın ya. Kaporta maporta yok tabii ki. Bir saniye. Hemen radyoyu kapatmam lazım. Kapat. Heh. Çünkü lisanslı müzikler olduğu için direkt telife giriyor. Daha önce de bahsettim. Pardon, ışık mışık beklemiyorum. Kusura bakmayın, buradan yanınızdan sıvışıyorum. Önde polis var ama bir şey olmaz herhalde. Polise çarpıyordum neredeyse bak.
Abi polislere artık ceza vermek istemiyorum ya. Çok ceza kesiyor. Bak gerizekalı mal. Bak. Abi benim hatam yok. Keseceksen cezayı buna kes. Beni bağlamaz. Bana mı keseceksin? Bana heh. İşte bu be. Biraz da taksiye ceza kesiyor işte bu. Heh.
You're gonna kill somebody.
Ya yavrum.
I'm gonna find you.
Yerleştir cezayı. Hak etmişti. Nerede bizim kanka? Burada mı?
Hey, look who's here. <laughs> Where the hell you been? Laying around in bed all day.
Hey, I'm entitled to a little rest after that last job, don't you think? What can I get you, sir?
I'll only take what he owes
Coffee.
Coffee.
just for now. And when Alberto hears about this, the shit is gonna hit the fan. Believe you me.
So, uh, <laughs> I heard you didn't score too big last night.
Well, it wasn't exactly my fault. Shit happens.
All right, come on, relax, fellas. It's a high-risk business. If you don't like it, you can always go break your back working for peanuts down at the docks.
Sorry, Henry, I was just breaking balls, you know. Uh, so how about tonight? We still on for what we talked about yesterday?
We'll see in a minute.
That is too fucking much, too fucking many. I want my money!
Think I'm running some kind of fucking charity here?
Do it. Now.
Vay, ağır abiymiş demek.
Who was that?
Somebody you don't need to know right now. All right, listen up. There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store and he's not paying it back fast enough. We're gonna collect his payment tonight. In jewels. Plus, uh, a little extra for our trouble. Joe, fill him in.
Bugün B L A'ya bulaşacağız arkadaşlar.
The jewelry store's in the shopping mall in the middle of town. There's no guards at night, so all we gotta do is pick the lock and waltz right in.
Sounds a little too simple.
Because it is simple. Why's everything gotta be so fucking complicated with you?
Yeah, says the guy who can barely change a light bulb.
Look, don't worry. I thought of everything. I got these phone company uniforms so we can pretend to be fixing something.
Fair enough. Let's go.
All right, we're gonna rob this fuck blind. All we gotta do is wait until dark.
altı saat sonra Joe alışveriş merkezinde süre mücevher dükkanını soy. <laughs> Elbiseye bak.
Hey, so how'd it go at the port?
Şu haritayı bir düzeltelim arkadaşlar. Nereye gidecektik biz? Şuraya. Tamam.
Derek?
Şu arabayı bir tamir etseydik daha iyi olmaz mıydı ya?
Yeah, he's a piece of work, eh? Did he a job?
Zamanımız yok mu?
Yeah. I worked some guys over. It was small-time crap. He shakes down these hard-up dock workers just like he did my old man.
Well, you didn't have to do it. It's not like he forced you to work for him, is it?
My mother almost did.
Quit whining and keep in touch with Derek. Trust me, he's got better jobs than shaking down wharf rats.
Biraz daha ses vermek istiyorum. Pardon. Tamamdır. Kuyumcuyu soyacağız arkadaşlar. Bakalım başarabileceğiz mi?
Did you not see that light turn red?
Buradan sol. Polis var önde.
In pursuit of a speeding vehicle.
Aa, polise yakalandık. Neyse, hızımızı almışken devam edelim.
Copy that.
Ondan kurtuluruz birazdan. Şöyle biraz basalım. Ah! Geri geri. Abi araç çalışmıyor. Araç çalışmıyor. Lan,
All right, shut the car off and get out. You know, I'm gonna have to give you a fine for this.
I ain't giving you shit.
Stay right where you are.
Copy that.
Stop or I'll shoot.
I got a runner. I'm taking him in.
ne yapacağım ki abi? Tutuklandım ya. Polise direndim ve tutuklandım. Püh. Abi aynı yere tekrar mı geleceğiz? Evet. Maalesef. Buraları hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Devam et, geç diyorum. Şuradan hemen giysimizi alıyoruz. Buradan atlıyoruz. Abi verecektik, otuz beş dolar alıyorlar herhalde her yakalama başına. Kurtulacaktık ya. Neyse hemen aracımızı atlayalım.
Kornamız çalışıyormuş hala. Az önce baktım mı bilmiyorum ama. Böyle el freni. Abi çok göt atıyor bu arabada ya. Önce ben bunu şeye götüreyim ya. Arızasını nereden yaptırabilirim? Ha, tamirci şurada. Şuraya bir gidelim. Parası neyse ödeyelim abi. Cillop gibi arabamız olsun. Sol. Bas gaza, bas bas bas. Hemen buradaymış zaten. Yok, yerimiz burası da biz buraya mı gideceğiz? Abi önce tamirciye gitseydik ya. Neyse gelmişken girelim bari. Tamam, atla arabadan. Çabuk çabuk çabuk. Gir içeri. Tamam, burayı da geçeceğim hemen arkadaşlar. Muhabbeti zaten biliyorsunuz. altı saat sonra evet. Arabaya atlıyoruz tekrar. Düzgün bir şekilde kullanıyoruz bu sefer.
Hey, so how'd it go with the port?
What, you mean with Derek?
Limanda işler.
Yeah, he's a piece of work, ain't he? Give you a job?
Yeah. I worked some guys over, but it was small-time crap. He shakes down these hard-up dock workers just like he did my old man.
Well, you didn't have to do it.
Ha, burada tamirci de varmış.
It's not like he forced you to work for him, is it?
Oraya da gireriz şimdi.
My mother almost did.
Şuraya bir girelim arkadaşlar.
Quit whining and keep in touch with Derek. Trust me, he's got better jobs than shaking
Tamam.
Hey.
Hemen aracımızı tamir edelim.
down wharf rats.
Çünkü e, kuyumcuyu soyacağız arkadaşlar. Soyduktan sonra tekrar arabayı tamir et.
How can I help?
Tamam. Ayrıl. Ayrıl paşam.
Thanks a lot.
Eksi üç yüz on üç dolar iyi verdik. Tabi bu hasar az bile. Hadi yavrum. Pardon. Araba çok iyi ya. Harbi. Aman oğlum çizdim bak. Buradan sol.
You want every cop in the fucking city to come after us?
Sıkıntı yok.
Hey, I know how to drive, all right?
Batı yakasındayız şu an.
Slow the fuck down before you get pulled over.
What are you, my mother?
In pursuit of a speeding vehicle.
Bu sefer yemezler paşam. Kusura bakma.
Bu sefer kurtulurum senden. Ve kurtuldum. Şuradan bir U dönüşü. Hemen şuraya girelim. Çık paşam sen önünden. Mekan burası. Arabayı buraya sokabiliyor muyuz? Araç şurada kalsın. İnelim arabadan. Aynen.
Ah, damn it.
Bir tamam. İki tamam. Üç tamam. Ve girdik içeri. Aha. Bu ne lan? Araç içeri girdi.
What the hell is this?
Come on, boys. The cops will be here any minute.
Bak bunlar da hırsızmış.
Move it.
Brian fucking O'Neill?
What the fuck is this?
You crazy bastard, what the fuck are you doing?
Babalo, what the hell are you doing here, you fuck?
<laughs> You're a little late, Chief. There's nothing left here for you.
Fuck off, fatso. This is our heist. You want to get out of here in one piece, you better hand over everything you've got.
Yeah, yeah, yeah. Well, the sign outside didn't say Brian O'Neill's place. If it did, I wouldn't have robbed it. Instead, I would have set it on fire.
Aha, polisler de geldi.
This is car fifty-four.
Abi iyice
We're on it.
And I suggest you get lost before the cops show up.
sıçtık ya.
Ah, fuck!
Kiss my ass.
Get the fuck out of here.
Abi yine biz ilk başta kuyumcuyu soyduk, öyle yakalandık. Şimdi aynısı olmasın yine.
Gotta get the fuck out of here.
Alışverişten kaç, Joe'yu takip et.
What are you waiting for? Get 'em, lads!
Brian, what about the cops?
Come on, let's get out of here.
Get the goddamn trying!
Shit. Ah.
Elimize silahımızı alalım da ne olur ne olmaz.
My ass while I open this door. Keep those assholes off my back. Almost got it. A little more, just a little longer.
Göremiyorum ki adamları, dur. Aç şurayı artık.
Come on, you piece of shit, open up. Okay, got it. We're out of here. Vito, come on.
Ben geliyorum da sen bas gaza biraz hadi.
Freeze! Police! There's no way out!
Abi kaç kat çıkacağız böyle? Asansör yok mu burada?
Fuck!
Abi nasıl bir bina ya? Bu kadar katlı olan bir binaya asansör yapılmaz mı?
Shit, another dead end.
Onu koru da kimden koruyacağız?
I was having a good day till I met you.
Abi ben ölemem ya.
You gotta get the fuck out of here.
The hell are you waiting for? Get 'em, lads!
Brian, what about the cops?
Come on, let's get out of here.
Screw the cops! Get the goddamn jewelry!
Shit, cops.
Gir içeri. Çabuk. Sen kapıyı aç kanka.
Watch my ass while I open this door. Keep those assholes off my back. Almost got it. Hold them off just a little longer. Come on, you piece of shit, open up. Okay, we're out of here.
Hadi çabuk.
Vito, come on.
Bu sefer o polisi haklayacağım ama arkadaşlar.
Freeze! Police! There's no way out!
Fuck! Shit, another dead end.
Var mı daha ölmek isteyen gelsin. Hadi oğlum ya.
We gotta go this way. It's our only shot. Come on, Vito, move your ass.
What are you fucking crazy? It's covered in ice. One slip and we're dead.
Way out!
We got no choice. I ain't going to the joint.
Oha.
Come on!
Ve kaçmayı başardık mı? Oo, nerelerde geziyoruz biz böyle?
Get your ass over here. You waiting for a formal fucking invitation?
Over there! Shoot!
Oha.
Jesus, be careful. Almost lost you there.
Yeah, I think I just shit myself.
Where'd they go?
They must have gone this way, Sarge. Oh, fuck that. I don't get paid enough for this.
<laughs> Yemediler.
This way. This should take us to the street.
Tabancamız değişti. Kanka sen devam et, arkana dönüp durma ya. Allah Allah, peşindeyim ben.
Shit, cops.
Neredeler?
Freeze! Police! There's no way out!
Neredeler hani? Abi göremiyorum polis. Oha. Abi öldüm ya. Abi bir anda geliyor şerefsizler ya. Çabuk.
This way. This should take us to the street.
Nereden gidiyorsun?
Abi bu sefer siper almam lazım.
Shit!
Freeze! Police! There's no way out!
Abi gücüm azaldı ya. Geber artık geber. Ama öldüreceğim ya. Kaçarı yok. Sen git. Doldurur. Joe'yu takip et hadi, bas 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 bas. Joe bizi nasıl işlere bulaştırdın ya. Abi.
Almost got it. Hold him off just a little longer.
Kafadan vurdum ya. Buna hiç.
Vito, come on.
Abi müebbet asılacağım var ya. O kadar polis öldürdüm kesin asılacağım yakalanırsın. Müebbet hafifletici kalır diye düşünüyorum.
Hey, fuck nuts. Henry's never gonna believe this. Stupid bastards. Let's go.
Ha, gerizekalılar yakalandı.
<laughs> Look at the Irish, my ass.
Who the hell was that?
Brian O'Neill, crazy Mick bastard. Not too bright. Usually works his hired muscle.
Yeah, I didn't think he was the brains of the operation.
Ha polis.
Shit, the cops. Come on, get out of the light. Let's go. Come on, come on, come on.
Don't worry. Give me a bag. I'll go ditch the goods. All right, pal. Meet you back home. Try not to get pinched on the way there.
Ee, biz nereye gideceğiz? Aranıyorum şu an. Oo, artı bin dolar aldım. Abi benim arabam nerede şimdi? Burada polis var. Her yerde polis var. Günü tamamlamak için Joe'nun evine git. Tamam da abi. Günü tamamlamak ben de istiyorum da. Buradan çıkış yok. Ee, araba çalabiliyor muyum ya? Ben bir araba çalayım. Bakayım çalabiliyor muyuz?
Aha polis, pardon pardon. Pardon, çık şuradan gerizekalı. İptal et, iptal iptal. Lan iptal. İptal gerizekalı, öleceğim. Aptal. Abi çalma, koşacağım ben o zaman. Araç yok. Araç çalmıyoruz. Ya da şu otoparktan alabilirim. Tamam, birincisi tamam. Ve bunun kilidi açıldı. Araba artık benimdir. Ah, ah, ah. Arkadaşlar G T A gibi oyun zaten. Bilenler biliyor. Keyifli. Polis arabasına çarptım. Oha! Abi bu nasıl bir taramadı lan? Dört yıldız oluştu. Abi ben bunlara hayatta kaçamam. Dört yıldız. Arkadan çarpıyorlar bir de. Ben kesin öldüm ya. Kesin. Bunlardan kaçarsam zaten şuradan gitsem ağaca çarptım. Arabadan insem koşsam. Şuradan aşağıya kay, atla. Kaçıyor muyum acaba? Yok, önümde var. Terse koş. Vuruluyorum. Sağlı sollu kaçıyorum ama kaçarak kurtulamam. Ya bir Joe'nun evine gidemedik ya. Yok böyle bir şey. Tamam abi, sakin sakin. Kıyafet değiştir de nerede değiştir abi? Şu an ben aranıyorum. Çaktırmadan bir eve gitmem lazım. Polisler bu tarafta. Uzaklaş, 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 uzaklaş. Abi her yerde polis var. Ya şuradan bir mağazaya gideyim ben o zaman. Koşarak gidebiliyorsam. Ya şuradan temiz bir araba çalarım ben ya. Yakalanmadan diye düşünüyorum. Şu çalışıyor mu araba? Bu çalışıyor. Çalışıyorsa hiç girmeyelim. Şunu çalmaya çalışalım.
Bir tamam. İki de tamam, hadi. Atla yavrum yavaş yavaş. Hız limiti neyi açıyordu? L. Açıyor mu? Yani hız limitimizi de açtık. Aktifleştirdik. Maksimum kırk. Buradan sağa gideceğim. Şu haritadan Joe'nun evini seçelim. Tamam. Önce şuraya ben bir gideyim ya. Garanti olsun. Bir kıyafetleri değiştirelim. Paramız bol zaten. Bin dolarımız var. Şuradan bir in kardeşim sen. Hemen gir şuraya.
Oh.
Çık önümden lan fakir. Ver kanka, elbise ver.
Oh, what do you? I think you'll find the quality is well worth the price.
Elbise ver, ver. Direkt bir şeyler aldım ama. Tamam olsun. Direkt çık otuz beş dolara.
Enjoy.
Şimdi Joe'nun evine sağlıklı bir şekilde gidebilirim. Buradan sol yapacağız. Uptown'dayız şu an. Taksi çık önümden ya. Korna çalıyorum. Herkes küfür ediyor ya. Yok böyle bir şey. Buradan sol. Manevraları çok dandik ya. Tam dönemiyorlar böyle. Bir el freni çekeceğim. Tamam, garaja park ettik arabayı. Şimdi eve giriyoruz. Merdivenler neredeydi lan, yukarı çıkacağım. Görüyorsunuz hala, duyuyorsunuz pardon. Sirenler hala çalıyor. Çok pis vurgun yaptık. Ya bizim soyduğumuz yere başka hırsızlar da geldi. Yok burası bizim mekan, alamazsınız bilmem ne. Polisler geldi Allah'tan da. Burası bizim ev değil. Joe'nun evi neredeydi? Üst katta mıydı? E, üst kat yok. Ha burası değil.
Lucas'ın evi burası. Ben yanlış binada mıyım yoksa? Yoksa bir kat aşağı mı ineceğim? Buradan sağ yapayım. Burası da değil. O zaman burası. Aynen. Joe'nun evine geldik. Ne yapacağız? Dinleneceğiz mi? Yemek yiyelim arkadaşlar. Bir karnımız doysun hem de enerji versin. Da buzdolabı neredeydi? Şu kapıyı bir kapatayım ben. Burası banyo. Heh, mutfak. Sandviç yiyelim ya ben. Tamam, bir bira içelim biz. Oh, yarasın. Evet, devam ediyoruz. Şurada uyuyalım bir. Kendimize gelelim. Ve beşinci bölüme geçtik arkadaşlar. Bu da bu videonun sonu demektir. Hitler'in testeresiymiş beşinci bölümümüzün adı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz Oo, pardon.
Hey there, handsome.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.